Evet değerli izleyiciler, depremin etkileri hala devam ediyor. Üzerinden bir yıl geçse de şimdi tekrar Adıyaman'a, arkadaşımız Adnan Sular'a yöneleceğiz. Kendisi o bölgede son gelişmeleri aktaracak. Adnan, söz sende.
Evet, Akit Haber ekibi olarak bölgede, yani Adıyaman'da konteyner kentleri de ziyaret etmeyi ihmal etmedik. Az önce AFAD'ın konteynerindaydık. Şimdi de e, İstanbul'dan, yani e, Sultan Gazi Belediyesi'nden gelen ekiplerin buraya kurmuş olduğu konteyner kentteyiz. Yani yayınımızda bir konumuz olacak. Kendisini ben takdim edeyim e, hemen e, sizlere. Kendisi e, Hasan Aslan, pardon Hüseyin Aslan. E, kendisi bu konteyner kentte sorumlu. Bu bölgede çalışmalarını devam ettiriyorlar. Öncelikle şunu merak ediyorum. Şu anda burada kaç tane konteyner var? Ne zamandan beri burada hizmet veriyorsunuz?
Burada e, yani e, Nisan ayından beri hizmet veriyoruz biz burada.
Şöyle bana dönerek, evet.
E, yaklaşık üç yüz dört konteynerimiz var burada Sultangazi Belediyesi olarak. E, üç yüze yakın aile var burada. E, toplamda işte bin üç yüz bin dört yüz kişilik bir sayımız var. E, aile olarak toplamda. E, yani belediye olarak burada e, yani barınma hizmeti veriyoruz. Yani e, temizlik, ondan sonra e, temizlik dediğim gibi e, yemek. Yani daha önce yemek ihtiyacımızı şu anda e, aileler kendisi karşılıyordu. Eskiden biz karşılıyorduk ama şu anda aileler kendileri karşılıyor. E, konteynerlerle herhangi bir ihtiyaç olduğu zaman e, işte temizlik, hijyen malzemesi olduğu zaman e, onları karşılıyoruz. E, iki tane misafirhanemiz var. Dışarıdan gelen misafirlerimiz de oluyor. Onları karşılamak için iki tane de misafirhanemiz var. E, güvenlik, dört tane güvenlik personelimiz var. E, güvenlik kameralarımız var. E, buranın çöpünü kendimiz alıyoruz. E, yani tamamen e, bütün ihtiyaçlarını Sultangazi Belediyesi olarak kendimiz karşılıyoruz.
Tabii şimdi baktığımız zaman e, deprem gerçekten hepimizi çok üzdü. Sadece Adıyaman değil, on bir ilde hepimizi etkiledi. Dolayısıyla on beş milyon insan bundan e, dolaylı olarak etkilenmiş oldu. Evet. Burada çalışmak nasıl bir duygu? Çünkü gerçekten e, insanlara dokunmak çok çok önemli.
Tabii ki yani insan olarak e, zaten e, ben de bu, bu yörenin bir vatandaşıyım. E, insan e, yani değişik bir duygu. Yani e, bazı şeyler e, sözlerle ifade edilemez. Yani dediğim gibi hizmet vermek bize mutluluk veriyor, mutlu ediyor bizi. İnsanlara yardımcı olabiliyorsak e, ne mutlu bize. Yani e, tarif edilmez bir duygu.
E, gördüğümüz kadarıyla hiçbir bölgede çadır e, kent kalmamış. Tamamen konteynere dönmüş.
Evet, tamamen konteyner geldi.
Peki şu an bir eksik ihtiyaç var mı? Konteyner ihtiyacı var mı?
Yani şu an tabii ki konteyner ihtiyacımız var ama e, genelde bütün aileleri yerleştirdik. Yani şu anda bir ihtiyacımız, konteyner olarak ihtiyacımız, bir iki tane ihtiyacımız var. Başka da ihtiyacımız yok.
Buradan peki o zaman yardımsever vatandaşlara mesajınız var mı efendim? Yani yardım etmek isterlerse nasıl yapsınlar?
Yani yardımsever vatandaşlarımıza tabii ki yani buradaki kalan ailelerimize e, Gıda ihtiyaçlarını kendileri gideriyor ama temizlik, deterjan, işte e, temizlik ürünleri olarak yardımlarını tabii ki bekliyoruz.
Evet, tabii bu arada e, Sultan Gazi Belediye Başkanımız da e, Adıyamanlı.
Tabii.
E, <laughs> arıyor mu soruyor mu efendim?
Evet, Sultan Gazi Belediye Başkanımız da. Tabii ki arıyor, soruyor, görüşüyoruz. Hemen e, iki günde bir en kötü arayıp soruyor. Başkanımız arıyor, başkan yardımcılarımızla sürekli irtibat halindeyiz. E, yani onunla ilgili bir sıkıntımız yok. Başkanımızdan Allah razı olsun. Yani e, iyi bir insan, değerli bir insan. E, yani dediğim bu kadar. Belediye olarak da çok şükür her şeyimiz var.
Yani her şey var diyorsunuz zaten.
Yani belediye her şeyimizi karşılıyor elhamdülillah. E, vatandaşlarımız da yanımızda zaten. E, çoğu dediğim gibi yani yöremizde insanlar olduğu için az çok e, rahat bir şekilde anlaşabiliyoruz.
Kesinlikle.
E, dediğim gibi yani belediye olarak da başkanımız da e, selam iletiyorum buradan kendilerine. E, inşallah e, önümüzdeki seçimde de tekrar başımızda olur. E, hayırlısıyla inşallah.
İnşallah hayırlısıyla diyelim.
Dediğim gibi yani belediye olarak burada üç yüz dört tane konteynerimiz var. E, ihtiyaçlarını gidermeye çalışıyoruz. E, burada elektrik tesisatçımız da var, su tesisatçımız da var. Yani sularımızı da kendimiz tamir edebiliyoruz. E, gerektiği zaman klima tamiratlarını klimacı arkadaşlarımız geliyor. Yani e, hemen hemen bütün ihtiyaçlarını kendimiz karşılayabiliyoruz. Yani belediye.
Sosyal donatı var mı? Özellikle çocuklar için var mı bir aktivite?
Ya çocuklar için e, ana sınıfımız var. Ondan sonra e, çocuk parkımız var. E, yeni kreş yapıyoruz. Kreşimiz var. Yani e, yapılacak. E, iş adamlarından e, şunu isteyebilirim. Kreş için bize konteyner gönderebilirler.
Evet.
Onlar için, onun için mesela onun içine malzeme desteğinde bulunabilirler. Burada Kur'an kursumuz var. E, Kur'an kursu yaptık. Onun mescidimiz var. Ondan sonra yani çocuklar için dediğim gibi e, bir kreşimizde anaokulumuz, aynen.
Her şey tamam diyorsunuz inşallah.
Parkımız var işte. Marketimiz var içeride. Ee,
Tam bir kompleks aslında şu.
evet, yani.
Çok çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Evet, Hüseyin Aslan bu bölgede Sultan Gazi Belediyesi'nin konteyner kentinde sorumlu olarak görev alıyor. E, tabii elbette ki ihtiyaçlar bitmez. Buradan yardımseverler de mesajını vermiş oldu. Ama şu an itibariyle Adıyaman'ın geneline baktığımız zaman zaten kent tamamen konteyner kente dönmüş durumda.
Evet.
E, ne diyelim? E, Allah burada kalanlara tabii ki yardım etsin ama yardımseverler de mutlaka bu bölgeyi unutmasın. Çünkü bu yardımlar bu bölge insanına birebir e, ulaştırılma imkanı sunuluyor bu e, bölgede.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz Adnan. Gelişmeleri almaya devam edeceğiz. Dediğin gibi yardımların devamı çok çok önemli.